Günlerden bir gün bilgisayarın önünde öylesine oturuyordum. Uzun zamandır yapmış olduğum Ekonomi Bakanı Simulator isimli oyunun Google Play Store sayfasına bakmamıştım. Bir gireyim de şu gelen güzel, mükemmel yorumları bir okuyayım dedim.
Mükemmel, efsane, ötesi, durda boyun. Eski bakandan daha fazla iş yapıyor maşallah. Bir yıldız verdik çünkü ilk ben veriyorum. Çok güzel olmuş. Üste kalsın diye random atacağım. Okuma ey atom. Isla le le de de le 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 c l x l g r r l l l l l. Oyun telefonumu bozdu. Google Play Store'yi kullanamıyorum.
Ebenin am...
Mükemmel. Mahmut Tuncer olup ülke ekonomisinin ağzına sıçmak çek eğlenceli.
Alo.
Alo abi, senin bu oyun var ya abi.
Evet abi.
Abi bu oyun var ya.
Piksel piksel. Çok kötü.
Kanka oyun zaten piksel art. O yüzden piksel.
Ama
Piksel piksel. Çok kötü.
Hayır.
Piksel piksel.
Hayır, zaten piksel art.
Piksel.
Piksel art olduğu için piksel.
Piksel çok kötü.
Görüntü kalitesi olarak Görüntü kalitesi olarak piksel değil.
Piksel piksel çok kötü. Piksel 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 çok kötü.
Hani piksel Lan! Ha piksel.
Abi senin oyunda otoclicker efsane çalışıyor. <laughs> Ali İsmail Kartal. Nasılsın? Nasılsın? Merhaba. Bu kadar güzel mi olacak yoksa ben de seni seviyorum. Ama çalışmıyorum. Nasılsın? Nasılsın? Merhaba. Bu kadar güzel mi olacak yoksa ben de seni seviyorum ama çalışmıyorum. Nasılsın? Nasılsın? Merhaba. Bu kadar güzel mi olacak yoksa bu yorumu okuyan kişi bence ne kece o j j j j. 31 beğenme. SC. Gösterilen fotodaki gibi değil. Tamamen zaman kaybı.
Arkadaşlar yalan. İndirdim, ekonomi bakanı olamadım. Hata düzeltilirse 5 puan vereceğim. Çöp oyun. Yaptığım yorum neden silindi bir fikrim yok. Aynı şeyleri yazmayacağım. Sadece şunu bilseniz yeter. Diğer clicker oyunlardan hiçbir fark yok. Hatta bu daha berbat. Çünkü aynı anda ikiden fazla tık yapamıyorsunuz. Bomboş oyun. Zaten 5 yıldızlı yorumlarda fake ya da ücretle yaptırılmış yorumlar. Yüklemeyin. Zaman kaybı.
Başka kim vardı lan? Heh. Alo, alo Necmi abi. Abi şimdi şöyle yapıyoruz. Ben senin hesaba 3 milyon dolar atıyorum. Bak 3 milyon dolar. Tamam mı? Bana Google Play'den 5 yıldız veriyorsun benim bu Ekonomi Bakanı Simulator'a. Tamam mıdır? 5 yıldız. Altına da cillop gibi yazıyorsun. Böyle vurgulaya vurgulaya yaz onu. Tamam. Süpersin. Bir de senin bu fake hesap 2-3 tane vardı galiba. Ha, onlardan falan da yazsana ya. Sana zahmet. Tamam mı? Süpersin abim. Çok teşekkür ediyorum. Parayı yatıracağım ben pazartesi. Tamam. Cansın can. Öpüyorum. Muah! Canım benim ya. Yerim ben bu adamı. O zaman şimdi parayı gösterme zamanı. Ama şimdi oyunun kazandığı paraya bakmadan önce bir iki şey anlatacağım. Öncelikle oyunumuz reklam içeriyor. Yani ne demek bu? Oyun oynarken ödüllü olsun ödülsüz olsun reklam var oyunun içinde. Ayrıca ikinci olarak da uygulama içi satın alma içeriyor diyor. Yani oyunun içinde oyuncuların para harcayabileceği ve benim para kazanabileceğim bir market var demek. Şimdi bu ikisi birden olan bir oyunda ve 21.500 insanın da indirdiği bu oyunda sizce reklamlardan kaç para kazanmışımdır? Tamı tamına 28 dolar 23 sent. Ve bu parayı vermesi için oyuncuların totalde 128.100 kez ödüllü ya da ödülsüz reklam izlemesi gerekmiş. Şurada da görebiliyorsunuz zaten. Normal reklamlardan 18 dolar, ödüllü reklamlardan da 10 dolar gelmiş. Gerçi günümüzde 28.23 dolar 209 lira yapıyor. Maşallah. Maşallah. Tabii bu paranın yanında bir de oyun içi sattığımız eşyalar var. Hadi bakalım onlardan ne kadar kazanmışız. Toplamda 271 lira da buradan gelmiş. Yani 209,31 artı 271,05 480 lira 36 kuruş kazanmışım. Bu tabii bunun üstünden verginin çıkmamış hali. Vergiyi çıkarsak da Yani kalıyor bir şeyler galiba. Eğer ki oyunun yapım videolarını izlediyseniz zaten biliyorsunuzdur. Bu oyuna 3-4 gün uğraşmıştık. Yani aslında öyle aman aman zaman harcadığımız bir proje değildi. Gördüğünüz gibi deli zengin etti bu oyun beni. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi maalesef çok fazla kazanamadım. Yani zaten öyle aman aman bir şey kazanmayı hedeflemiyordum ama olmadı. E peki ondan gelmiyor, bundan gelmiyor. Ben bu masraflarımı nereden karşılıyorum? Efendim, Binomo'dan karşılıyorum.
Evet, uygulamanın mantığı aslında çok basit. Burada gördüğünüz gibi bir grafik var. Bazen yukarı gidiyor, bazen de aşağı. Burada yapmamız gereken bu grafiğin yukarı mı yoksa aşağı mı gideceğini tahmin etmek. Gördüğünüz gibi şu anda hesabımda 3962 lira var. Ve ben bunun 800 lirasını şu anda şuradan 800 seçtim. Ve şu anda bayağı bir yukarıda. Bence bu aşağı gider diyorum ve aşağıya bastım 800 lirayı. Evet, 3 saniye kaldı ve çok sağlam bir win aldım. Gördüğünüz gibi 860'tım. 1464 lirayı geri aldım. Şimdi normalde bu tarz uygulamalarda biliyorsunuz canlı destek çok önemlidir ve burada hemen buraya tıklayarak canlı desteği açıp her türlü takılabiliyorsunuz burada. Görüyorsunuz zaten. Ayrıca uygulamada şurada sarı cüzdan imgesine tıklayarak buradan her türlü ödeme yönteminden para yükleyebilirsiniz. Ne varsa her türlü ödeme yöntemi var burada.
Efendim, videonun açıklama kısmındaki linkten Binomo'yu indirebilirsiniz. Ayrıca uygulamaya yeni katılanlara da 1000 dolar deneme bonusu veriyor. O da aklınızda bulunsun. 480 liramıza geri dönmek gerekirse gördüğünüz gibi maalesef öyle çok deli deli kazanılmıyor bunlardan. Ya kazanılmıyor derken eğer elinizin altında böyle birkaç yüz bin dolar bir reklam bütçeniz varsa o birkaç bin yüz dolarlık reklamın parasını oyundan çok rahat çıkartırsınız. Fakat işte böyle herhangi bir bütçe yoksa direkt olarak atıyorsanız gördüğünüz gibi 20 bin kişi indirse de hiçbir şekilde bir gelir yok yani. Hani tabii ki bir gelen bir gelir var ama o uğraşa o zamana değmiyor. Özellikle maalesef oyunu Türkiye'ye çıkarıyorsanız değmiyor. Çünkü CPM denilen bir şey var her ülkede ayrı olan. Mesela bu Amerika'da 6-6,5 dolarlara çıkabiliyorken Türkiye'de 20 sent 30 sent takılıyor böyle aralarda. Böyle bir gidip geliyor. Ha, CPM de bu arada 1000 izlenme başına gelen para. Reklam izlenmesi başına gelen para. Siz hesap edin eğer ki Amerika'daki bir kitleye oyunu oynatsaydınız ne kadar geleceğini. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve hoşça kalın.